Merhaba arkadaşlar, Burak Zula'danın yeni bölümüne hoş geldiniz Zula'ya. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
Evet, anlayacağınız üzere yanımızda yine iki tane
Yes.
Çılgın Burak.
öğrencim. <laughs> Allah'ım yarabbim. Bu Buğra kudurdu yine arkadaşlar. Tatil bu çocuğa yaradı. Neyse, yanımızda en önemli Zula talebelerimden. Zula konusunda bir kitap yazmış. Zula'nın Küçük Atlası diye. Ve müthiş de bir oyuncu. Yanımızda müthiş gamer Buğra Kazancı Bey, Minecraft Evi Bey. Aynı zamanda abimin gıdısını yerim kitabının yazarı. Müthiş öğrencim, tatlı çocuk Hakan Bey Volvorot var. Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Öğretmenim diyecektim lan sana.
Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz?
Allah belanı öyle bir konuştu ki hocam var sandım.
<laughs> Arkadaşlar standart bir Buğra manyaklığı devam ediyor. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz?
Süperiz kanka, seni yeneceğim için daha da mutluyum.
Süperiz abi. Mükemmeliz.
Şapşalsın. O zaman sizlerle beraber bir No 126 Erler Meydanı Üsküdar Sokakları yapalım mı?
Aynen abi, hemen giriyorum.
Yapalım hemen, ben geldim.
Hadi girelim. Bu arada arkadaşlar Zula'ya manyak yine güzel şeyler geldi.
Ben de geldim.
Öncelikle bir adet Osmanlı tokadı var ki görmeniz lazım, değil mi Buğra Bey?
Aynen öyle. Ben çok yedim o tokattan kanka.
<laughs>
Ben çok tokatladı.
<laughs>
Evet, Buğra Osmanlı tokatını çok iyi bilir.
Kullandık.
Çok tokatlandı zamanında. İyi biliyor o yüzden.
Evet, Burak tarafından. <laughs>
Evet arkadaşlar, bir Osmanlı tokatımız var. Bir yeni silahımız AUK var. Bir de yeni muştamız var.
Avuk.
Evet, yanlış duymadınız. Bir de muşta var. Bunların hepsini bugün oyunumuzda göreceğiz. İnşallah Buğra'yı yedireceğiz. Çünkü Buğra karşı tarafta yalnız skat almışım yanlışlıkla. Olsun canım sağ olsun.
Yalnız abi biz seninle aynı takımdayız, onu da söyleyeyim yani.
Hoyt!
Ay.
Kanka şu an her an birine Osmanlı tokatı geçirebilirim.
Bugün seninle kapışacağız.
O kadar. Bir şu an Osmanlı cengaveriyim. Buğra sen karşıdasın, Hakan'la biz aynı takımdayız, öyle mi?
Aynen kanka.
Aynen aynen.
Çok iyi olmuş Hakan. Sen zaten Burak abini çok seversin.
Değil mi Burak abicim?
Şimdi birlikte bu
Yani.
Oğlum adam bizim...
Buğra'yı bitireceğiz.
Ya işte siz ancak ikiniz beni bitirebilirsiniz.
Hay! Hay! <laughs> Oğlum
Ayran sayfa anlam.
Yalnız abi bir şey diyeyim mi?
bayağı bildiğin tokatlıyorsun la.
Güzel laf soktu.
Kanka bak bak.
Burak farkında değil ki yediği lafın.
Aynen. Şu an onu...
Hakan'cığım sen de çok konuşma hocam. <laughs> Arkadaşlar bayağı bildiğiniz Osmanlı tokat.
<laughs>
Huyt! Huyt! Oğlum ben bayağı tokatlayarak adam vuruyorum la oyunda. Yalnız yeni silah bayağı ok da şekil şükül ha.
Seni Allah.
Oy oy. Oo baba koydu.
Şu AUG'u ben bir alamadım ya.
Bebeğim avugu herkes alamaz Hakan'cığım.
Görüyorsun. Buradan Zula'ya sesleniyoruz. Şu garibana bir tane avuk gönderin.
Evet sevgili Zulacılar, sevgili Zula yapımcıları. Hakan hasta. Yazık bu çocuğun parası da yok. Buna bir tane <laughs> avuk çok bir şey değil bence, değil mi Buğra?
Her like, dur bir kanka, yorumlara yazıyorlar ya, bu Burak. Her like bir yaş büyütecek. Bakalım Burak'ın yaşı kaç olacak.
Vallahi.
Şimdi her like bir Hakan'a avuk gençler.
Haydi.
Atın bakayım videoya like.
Aynen gençler.
Bu da yeni çıktı ha, değil mi Buğra?
Kaç tane avuk gidecek Hakan'a?
Bu olay da yeni çıktı. Yok işte bu Buğra'nın kafası işte. <laughs> Her like Buğra'nın kafasını
Ben hiç
<laughs>
büyütüyor.
görmedim onu ya. Valla.
Oha, yorumları hiç okumuyor musun?
Yo okuyorum da.
İşte Hakan yorumlar okumuyor. Buradan bu çıktı. Yalnız çok güzel oynuyorum yine.
Çık karşıma la.
Düşman görüldü.
Yalnız o ayda headshot yedim.
Sen merak etme Hakan, ben seni korumanım. Ben bundan sonra seni koruyacağım.
Abi headshot yedikten sonra koruyorsun ama yani.
Bak Burak abin akıyor, görüyor musun? Ne var lan, Burak abine karşı mı çıkıyorsun? Hadsiz.
<laughs>
<laughs>
Dur neredesin Burak? Hop.
Arkadaşlar bu arada şu an hiçbir geliştirme yok silahta. Silahı görmeniz açısından bu şekilde oynuyorum. Tamamen silah default halinde, normal halinde. Bak bak.
Oo!
Lan bıçak yedim ya.
Oo, Hakan'a muşta vurdum.
Abi sen miydin o?
Hakan'a muşta vurdum.
Vallahi abi bıçak olsa bıçaklayamazdım.
Hakan muşta yedim bebeğim.
Ben de dedim nasıl öldürdü acaba yani.
Ya yürü git Hakan. Rezil olduğunu hala konuşuyorsun.
Köşede muştayla adam öldü.
<laughs> Osmanlı tokatı geliyor.
Tamam.
Ah gelemedi, ah be.
Ben miydim lan o? Dedim Buraksız kim böyle üstüme üstüme koşar?
Ah be. Kanka Osmanlı tokatını suratına yapıştırmaya doğru koşuyordum ya.
Bu ne cüret ya Rabbi, seni tanımak <laughs> istiyorum dedi.
Oğlum bayağı bildiğin. Yalnız bayağı bildiğin tokatlıyorum. Şu an duvarları tokatlamaya başladım. Oh. Ha ha. Oğlum çok iyi lan.
Şu Burak.
Tokat çok güzel olmuş.
Allah Allah ölüyorum.
Gel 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 gel. Hadi
Yalnız
Heh, geldim.
be.
Hakan
Heh, ne yaptın Burak?
Yemedim.
artık oyuna ağırlığımızı koymanın vakti geldi. Oo ne koydum la.
Değil mi Burak abicim yani özellikle ben.
Tabii Hakan'cığım özellikle sen çok kötüsün çünkü, haberin olsun. Ah.
Öğrencin kötü mü oynuyor Burak'cığım?
Evet şu an öğrencim çok iyi olduğunu söylemem. Yalnız diğer elde ben en iyisi şeyimi ekleyeyim de. Muştayı da ekleyeyim. Çünkü ikisine de Osmanlı tokatı koymuşum silahlarımın ya. Yoo baba koydu.
İnşallah mükemmel.
Hakan çabuk ol yavrum, artık onları yenmeliyiz biliyorsun.
Aynen abi sen benim üstümdesin şu an.
Zaten yok.
3-4 kill var aramızda.
Ben senin üstünde miyim? Tövbe estağfurullah. Bu nasıl bir cümle Hakan ya? Kendine gel lütfen. Şuradan bir de skat oynayacağım biraz.
Ya abi siz nasıl bir KS'cisiniz ya?
Oha burada ne yedi la biri? Dur bakayım, Scott'la ben çok oynamadım oyunda. Scott'la nasıl oynayacağım?
Ben de
Oha bu ne? Abi siz bize saldırmışsınız sağ taraftan.
sen
Size biz sağ taraftan saldırdık zaten.
ben
Sen daha dur, bir şey görmedin Burak ha.
<laughs>
<laughs> Değil mi Hakan he? <laughs> Adam ya.
Aynen abi. Ya nereden sıkıyorsun? Dayı. Heh, tamamdır.
Hop baba koydu. Oğlum Scott bildiğin AP la. Bak patır patır vuruyorum ben.
Skat mı?
Oğlum çok güçlü silah ha. Hop bak yine vurdum. Hop yine vurdum.
Dur ben şu skat'ı alayım bakayım.
Skat al, Skat al Hakan.
Aldım aldım.
Oğlum benim dürbünüm falan da çok güzel lan.
Ya sizin takım çok güzel pusuyor ya.
Hop. He pusuyoruz pusuyoruz.
Abi, takım oyunu çünkü yani lütfen.
Bu bir takım oyunu. Oo! Hakan bir vurdum ki görmen lazım Hakan.
Hakan bakacağım skorlarınıza. Bak ben takımımı taşıyorum. Siz daha iyi.
Lan nereden sıkıyorsun baba?
Yalnız Buğra'cığım puanlarımızın aynı olması sana neyi anlatıyor?
Şimdi aradaki fark açınca göreceksin.
Bir de konuşabilse aslında bir şeyler diyor Hakan.
Lan
Ya bir sus da oyuna odaklanıyoruz mübarek.
değil mi abi?
Türkçe bilse bir şeyler anlatacak da böyle hablo hablo bir şeyler diyor. Ben pek anlayamıyorum Hakan'cığım yani.
Senden öğrendim bu dili.
<laughs>
Benden dilimi öğrendin kanka. İyi o zaman ne diyeyim sana.
Aynen.
Hayda.
Hakan boş ver Hakan, dur, o daha uyanamadı olaya, dur boş ver.
Büyük kapı. Abi ben mısır aldım burada sizi dinliyorum yani.
Arkadaşlar dur. Dur dur dur.
Heh, şunu al, şunu al, al, al. Abi ben Skat aldım.
Al al ağzına. Al ağzına.
Oynayamadım hiç ya. Mahvoldum.
Lan velet oyun.
<laughs> Oğlum Buğra'yı tokatladım Hakan. Hakan Buğra'nın kafasını Osmanlı tokadı vurdum Hakan oğlum yavrum.
Gördüm gördüm abi. Gördüm.
Allah'ım yarabbim çok eğlendim ya şu an.
Allah bunlar Allah'tan kayıt altın.
<laughs>
Arkadan geldi.
Hakan'cığım bunların hepsi kayıt altında gülüm. Gayet kim kimi tokatlıyor
Aynen abi.
İnşallah videon yanar da yayınlanamaz <laughs> diye.
halkımız gördü. Sus lan it! Öyle denir mi tövbe de, ne biçim laflar bunlar ya.
Değil mi abi?
Abi videon yanar mı ne demek ya, ki bu kavga da söylenmez değil mi Hakan ya? O buna biçim silah lan.
Aynen abi. Kesinlikle de şu
Oğlum.
Hakan arkandayım gülüm.
Hakan gel bakayım.
bir tane lazerli silah buldum. O efsane, yemin ediyorum bak.
Ben de yerden bir silah denk getirdim, çok güzel.
Benden arakladın Hakan.
M4 abi.
Daha kimden bulacaksın? Benim silahımı almışsın, arakladım bir şey yaptım diyorsun.
Hakan'cığım senin öcünü aldım gülüm. Arkandaydım zaten.
Efsanesin abi. Aa harbi mi? Öldün mü peki orada?
Hayır, ikisini de öldürdüm.
Efsane. Abi öl de silahını alayım ya.
Hop bak. Bak Buğra'yı yine. Dırırı dırırı. Gel gel, burada güzel enayi malları var. Buğra'nın malları var, gel.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Oğlum bomba gelip duruyor
Senin
<laughs>
buraya, dur.
silahın da düşmüştü az önce buraya.
Baba seri katil, haberin var mı yer ya?
Abi şu silahı alayım he. Eyvallah abi.
Aleykümselam muhterem kardeşim benim.
Aleykümselam.
Ah be öldük ya.
<laughs>
Ne oldu? Ne oldu lan? Ne oldu?
Ne var lan, 400 tane bomba attınız oraya.
Aldınız mı silahları?
400 tane bomba attınız oraya. Hakan bir de utanmadan konuşuyor, görüyorsun değil mi ya?
Değil mi abi ya?
500 tane bomba atılıyor oraya. Bir de diyor ki aldınız bir yerlere.
<laughs>
Ne oldu Buğra?
Yalnız tünel. Ah aha.
Oğlum şurada tek başıma takım taşımaya çalışıyorum, tamam mı? Her işin biz...
Ya taşıyorsun kanka. Yavaş taşı da
Oğlum her...
Bırak ha.
belini ağrımasın, fıtık olursun bak.
Sen fıtık mı oldun?
Kanka bu tıpta bilinen bir şey.
Oo.
Oo. Yani çok bir ağır kaldırırsan fıtık olursun. Güzel bir niyetle söyledim bunu değil mi Hakan'cığım? Ne var ki bunda yani?
Değil mi? <laughs> Bırak abicim yani lütfen yanlış anlaşılmasın yani.
<laughs> Aa ilk kez kaçırdık be.
O değil de tünele bak sürekli gidiyorum. Ya ben öldürüyorum ya adam öldürüyor yani.
Adamı çükünden vurdum ölmedi lan.
Aha.
Bu nasıl insan ya?
Ne diyorsun abi?
Oğlum çükla vurdum ölmesi lazım yani. Normalde top geldi mi ölüyorsun.
Diyorsun.
Ah.
Değil mi? <laughs>
<laughs> Ya gerçekler bunlar Hakan'cığım, yalan mı ya? Dur biraz daha avımı alayım. O son 4 dakika maçın ve biz yeniyoruz Hakan. Hem de ne biçim yeniyoruz var ya.
Aynen abi de şu tünelde bir adamla uğraşıyorum.
Gülüm geliyorum yardıma, şu an sana destek geliyor. Hiç merak etme.
Oo bomba geldi. Bomba geldi bomba.
Hiç bunları kafana takma Hakan'cığım.
Ay.
Şu an Burak abin işi çözdü. Bak gel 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 gel. Hop gel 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 gel.
Efsanesin abi. Ay.
Burak abim burada, hiç merak etme, canını hiç sıkma. Güzel kardeşim benim, ben seni daha nerelere götüreceğim.
Oğlum 150 bitmedi miydi o oyunu?
Hakan öldür onları. Vur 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 vur.
Aa, seri katil.
Vay Hakan tam bir seri katilsin. Bakayım. Vallahi tam katil.
Ay, aynen 15 kill.
Hakan dikkat et bomba.
Hı. Abi başka skoru. Ay öldüm.
Hakan şehit düştün kardeşim benim.
Hakan.
Bombaya gittim ya vallahi abi.
Ya bunlar anca oraya 800 tane bomba atmayı bilsinler Hakan. Ben bir şey demiyorum
Değil mi, değil mi?
Siz daha önce
kardeşim.
Aynen.
pusmayı bilin.
Lan neyi pusacağız lan? Tokat yedin Osmanlı tokat yedin, benden konuşuyorsun.
Abi pusmak bir taktiktir lütfen.
<laughs> Allah'ım yarabbim tokatladım bunu. Gerçek anlamda arkadaşlar. Oyunda bunu tokatladım hala konuşuyor ya.
Ha.
Oğlum sizin takımdaki adamlara dua edin lan.
Lan?
Oğlum kendi bombama kendimi patlattım. Garip bir an yaşadım ve korktum.
İşte sen anca onu yaparsın.
Hakan yani artık kalede almıyorum biliyor musun?
<laughs>
Ya gelsene birebir. Yiyorsa gel birebir.
Evet arkadaşlar, daha önceki Zula videomuzda Buğra ile birebir videomuzu izlemenizi tavsiye ederim. Buğra'cığım konuşacağım mı daha canım?
Ya. Oğlum videodan önce yalvarmıştın bana, kanka lütfen yeni bak ilk defa Zula çekeceğim.
Ha.
Sen çok iyi oynuyorsun, sen çok prosun, senin videolarını
Ha.
Abi bunlar doğru
izleyerek.
Ha.
olamaz değil mi Burak abi?
Yani
Lütfen.
Şimdi Hakan'cığım benim bir lafım vardır.
ben
Kaynağı belli olmayan şeyleri derim. Kaynak götüm. Bak Buğra çok iyi bu konuda.
<laughs> ya Allah'ım ya Rabbi.
<laughs> Oğlum yalnız Hakan bak 180'e 127 biraz daha açalım şu farkı güzel kardeşim benim.
Aynen abi de bir dakika şu tüneli bir yardım yapsana ya.
Şu anda harcıyorum bebeleri bozuk para gibi. Keşke AP alsaymışım.
Oğlum nereden? Arkamdaymış bak. İşe bak. Çıktı dışarı abi, indirin şunu.
Aha. Hakan bu bir kumpas operasyonu, arkamızdan saldırdılar.
Abi yine öldüm, bu adam ne yapıyor?
Öcün alınacak Hakan, hiç merak etme. Hop. <laughs>
Ne oldu be?
Oğlum bir koydum buna tokadı, lak diye ses geldi suratına. Oğlum çok iyiydi ya. Osmanlı tokadına ben bayıldım ya. Benim en sevdiğim şey oldu oğlum bu oyundaki.
He, yalnız o güzel bir silah aldım.
Oğlum bir koyuyorum tokadı lök diye.
<laughs>
Hakan bizim mekana gel gülüm.
Abi ben tüneldeyim.
Ha arkandayım. Oğlum burası bizim mekan.
Bomba atıyorlar.
Yerini söyleme buranın. Buranın artık bizim mekan diyeceksin buraya.
Abi Buğra abi gelir şimdi, aman diyeyim.
Oğlum onun her yeri gelsen olur lan.
Ay bomba! Abi öldün lan. Oha ben de öldüm.
Hakan içimden bir şey geçti oğlum.
<laughs>
<laughs> Ben geçmiş abi.
Sen öldürmedin lan, konuşma. Hakan mekana inelim.
Abi umarım şu arkada. Helal.
Takip et, takip et, hiç bozma.
Bitti oyun.
Dararata.
Oyda.
Hiç değilse ben 34 kilo almışım.
As game as life.
Burak Bey 33 kilo almış. Kes sesini Burak.
As game as life.
Öğren de gel.
Burak'a yine ezildi. 113 çocuklar, çabuk olun, koşun çocuklar. Arkadaşlar bu sefer oyunda size muştayı göstereceğim. Osmanlı tokatımız zaten var.
Abi 113 mü dedin?
Aynen 113. Ama bu sefer de muştayı göreceğiz. Muşta nedir? Muşta nasıl sallanır? Ve muştanın yapım aşaması nedir? Bunları anlatacağım. Hadi Buğra çabuk gel. 113.
Bir saniye.
Sunucu 40 Buğra çabuk koş artık. Ne mi Hakan?
Aynen abi aynen.
Bir dakika.
Koş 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 koş.
Oğlum bir dakika lan.
Allah başladık biz oyuna ama.
Buğra çabuk Buğra. Buğra. Buğra koş. Hakan. Hakan gelemedi Hakan.
Yalnız bu haritayı daha önce
Neresi dediniz? Neresi?
113.
100, 113 kanka. Sunucu 40 113. Diğer oyuncular bekleniyor.
Yalnız Burak abi karşı karşıyayız.
Oo Hakan'cım.
Dur lan ben karşıya geçeceğim. 1, 2, 3.
Bak şimdi diyorum ki karşı karşıya izliyorum.
Burak Bey.
Bura karşıya geçeceğim diyor. Hangi karşıya? Bir kere önce bir onu, değil mi Hakan?
Aa.
Senin düşmanın olacağım.
Yalnız 2'ye 2 oldu lan, iyi
Senin
Oo.
oldu. Dur bakalım.
Yalnız evet bu haritada biraz şeymiş.
Ne lan bu harita
Trabzon'a
Yalnız harita efsane valla.
güzel bence.
Çok güzel.
Harita büyük ama çok güzel. Bence en güzel harita bu. Ben çok beğendim burayı. Bir de gitti.
tabii
Gerçi Buğra
Bayağı iyi.
beğeneceksin lan Trabzon.
gitmiştir de Hakan sen gittin mi Safran şeye, Uzungöl'e?
Uzungöl'e mi? Hayır.
Sana bir şey itiraf edeyim mi?
Sen de mi gitmedin daha? Allah seni davul etsin.
<laughs>
Ben gittim, Uzungöl çok güzel, aynısı olmuş haritada. Harita çok güzel olmuş ya.
Ama şu an öyle değil ya. Şu an her tarafı inşaat şey oldu böyle.
Gitmemişsin konuşuyor, ne biliyorsun lan?
Oğlum git internette paylaş.
Böyle bir yer var mı orada?
Var tabi. Aynısı var.
Hakan coğrafyanı çık. <laughs> Türkiye'nin doğal güzelliklerini öğretmediler mi sana oğlum?
Yo hayır hayır.
Oo.
Uzungöl demiyorum. Böyle bu park yani gibi bir yerde.
Var var, bunun aynısı var.
Tabii.
Ha, öyle mi?
Yalnız arkadaşlar nasıl aktığımın farkında mı herkes bilmiyorum ama. Kasar onu gördüğünüz gibi.
Zaten şey neydi? Oyunun yapımcılarından yani oyunu geliştiren ekipten iki kişi Trabzonluymuş.
Ay buradan onlara selam bol bol.
Yani ya buradan da lan pusma seni kırarım oyununu.
Aynen.
Arkadaşlar siz gördünüz, pustum mu hiç? Bu ara kırarım oyunu. Bu nasıl bir tehdittir ya? Bu ayıp denen bir şey var ya. Kırarım oyunu falan filan yani. Bu gerçekten edepsizlik yahu.
Ya.
Burak. Bak burada çocuk oyuncak alanı var.
Ohoy!
Park var.
Tamam Buğra senin yerin oraya git, orada oyna işte.
Oy!
İşte tam seni bekliyorum oyun sallamak için seni.
Oho!
Hadi bakayım gel bakayım.
Bak Buğra seni bir sallarım.
Gel.
<chuckles>
Nerede sallandığını farkına varamazsın bak ha. Ha ne oldu? Antonio Banderas.
Oğlum canımız yoktu.
HS atıyorum herife, canımız yoktu diyor Hakan. Bu arada arkadaşlar elimde muşta var. Aa zile basıyor lan. <laughs> Oğlum zil çalıyor lan.
Değil mi?
Kapıyı açamam diyor oğlum, çok güzel olmuş.
Lan. Bak şimdi öldüm. Olmadı bu.
Birine bir muşta çaksam şöyle kafadan ne güzel olur. Neredesiniz lan? Pusmayın, saklanmayın. Saklanmayın oğlum, er meydanına çıkın erkek gibi.
Diyorsun. Yalnız Scott'la takılıyordum da şimdi değiştirdim. Aslında iyiymiş o ya. Bir dahakine onu alayım da.
Ya Burak.
He canım. Buyur canım, buyur. Evet, dinliyorum, buyur. Evet, cümlenin devamı yok.
Yok.
<laughs> Hakan gördün değil mi Hakan? Yeter mi basıp basıp vuruyor.
De abi biz seninle rakibiz şu an lütfen.
Hakan benim taraf olacaksın. Niye vuruyorsun beni? Nasıl bir insanmışsın Hakan? İçinde meğer senin de bir hain kostok yatıyormuş.
Ya. Ya. <laughs>
Sunucu da hemen doldu la.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Restoranın bir tanesinde Köksal Baba'nın resmi var.
<laughs>
Aynen aynen.
Onu gördüm. Oy Burak abi.
Ya
Hakan bak. Bak Hakan.
Bak sana söylüyorum yani. 2 oluyor. Savun kendini abi lütfen. Ben uzaktan seni seçemiyorum şimdi.
Şimdi ben seni seçiyorum Hakan'cığım. O yüzden Balbazar şimdi seni öpecek. Dur bakayım.
benden de Pikachu gelecek şimdi yanınıza.
Hayda.
Hakan'cığım bak, buna tabanca diyorlar.
<laughs> Şimdi abi ben sana Scott'u göstereceğim, sen rahat ol.
Sukot'u mu?
Bir dakika.
Bana Sukot'u gösterir misin Hakan?
Hemen bir dakika.
Oha, HS attım ölmedi oğlum. Bu nasıl olabilir lan?
Konum atar mısın Burak abi?
Ya her attığını HS sanan bir insansın sen işte.
Arkadaşlar kameralı görüntüler var. HS attım ölmedi. İlk kez Zula'da başıma böyle bir şey geliyor. Kardeş neredesiniz lan?
Yalnız efsane bir bölge.
Köksal Baba'nın yalnız evi var Hakan burada.
Evi mi o?
Evet ev var burada Köksal Baba diye.
Abi ben niye tek atamıyorum? Şu an biraz sinirlendim. Çok garip şeyler oluyor. HS atıyorum ölmüyor. Vuruyorum. Buğra beni hackledi arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi Buğra'nın hack'i yüzünden tek atamıyorum. Hacker Buğra.
Yani hacker olduğumuz doğrudur ama yani oyunlarda yapmıyoruz ya.
Oo. Evet yani ne diyeyim? Espri mi yaptın? Ne? Güleceğiz mi bilmiyorum ama. Neyse eğlensin yumurcaktan.
Yo espri yap.
Heh evet Buğra'cığım hackersın ama öyle.
Gerçekleri söyledik.
<laughs> Ya ne kadar iyi esprilerim var ha Buğra. Siz oğlum gidin tatile, bizi götürmeyin zaten. Biz kimiz ki zaten?
Abi ben
He.
Ya oğlum daha tatil yeni başladı.
geleceğim deseydin.
Ne zaman gidiyoruz kardeşim?
Ben geleceğim deseydin. Ulan davet edilir. Öküz. Ben geleceğim bir denir. Ne biçim insansın
Öküz sinema filmi çekiminde olan ben miydi?
<laughs>
E kardeşim seni yani şimdi ne diyeyim, bir şey diyemedim bu cümleye, evet. <laughs> Harbiden de aklı çıktı herif ya.
Ne zaman gitmek istiyorsun kanka? Ben yine giderim tatile, hiç sorun değil. Yeter ki sen ısmarla.
Evet ben tatil falan sevmiyorum
Tarih saat.
Hayda.
zaten. Yani kim çıkarıyor bu tatil fikrini bilmiyorum.
<laughs>
Ne zaman gidelim? Ciddi diyorum. Gel Ağustos sonunda gidelim yine.
İnşallah kardeşim benim. Hakan'cığım ayık olacaksın.
Ah Burak abi.
Gel ben giderim.
Muşta!
Hakan gelirsin değil mi?
Muşta!
Yani herhalde.
Oğlum vurma be! Allah kahretsin. Tam muşta alıyordum be. Allah kahretsin ya. Kardeşim şimdi tabii otel paramı ödersen.
Tamam Burak'cığım ne zaman gidiyoruz?
<laughs>
<laughs>
Sen yeter ki iste. Niye de? Hii!
Aha sıçtın.
Kazım Koyuncu var oğlum ya.
Sıçtın oğlum sen. Arkadaşlar
Saygı.
Nerede be?
kayıtlara geçsin. Buğra otel paramı ödeyeceğini ve beni tatile götüreceğini, götürmezse de adam olmadığını söyledi. Aynen böyle söyledi arkadaşlar.
<laughs> Sonuncuyu eklememiştik ama neyse öderiz kanka.
Aa tamam sıçtık.
Bir tatil parasını mı esirgeyeceğiz sen?
Oyda. Yalnız videoda sözü veriliyor. Ben şu an yani şok.
Oğlum olsun, bir gece öderiz ki geri kalan bütün geceleri o öder. <laughs> Yani bütün gece
Hayır artık.
<laughs>
ödeyecek demedim ya.
Hayır, herkes gerçeklerin farkında. Bu arada ben hala adam öldüremiyorum AWP'mle. Ben çıldıracağım şu anda.
Ben de çıldıracağım.
Ya o.
Adam göremiyorum ki.
Ben görüp de vuramıyorum.
Aa abi.
Ödüm koptu.
Yalnız sen değil, bu arkadaki vurdu.
Aga çok korkunçtu lan.
<laughs> Kes sesini.
Evet artık ben Osmanlı tokadı attım, o benim
<laughs>
Yalnız abi muştaydın ya.
muştaladı, ne diyeyim. Muştaya Osmanlı tokadı, başka bir şey demiyorum.
Burak'cığım.
Buyur canım.
Fazla uzak.
Neydi o?
Sen önce sokacağın lafı bil de sonra sok.
Ben daha sokmayacaktım ki Allah'ım.
Allah hadsiz herif. Gel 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 gel.
Burak onu vuramazsın.
Ha! Allah kahretsin gerizekalı takım. Ulan Hakan. Ulan eyvallah.
Abi ben ne yaptım?
Oğlum Hakan seni ben bıçaklıyordum.
Abi beni orada 5-6 kişi öldürmeye çalıştı da.
Seni bıçaklıyordum, seni kurtardılar Hakan.
Başarılı olana helal olsun yani.
Seni kurtardılar.
Neredesin Burak?
Buradayım ha.
Abi konum at abi.
Kardeşim oyundayım. Öldüm şu an.
<laughs>
<laughs> Tamam abi, bu AWP savaşıysa biz de AWP alırız yani. Hiç sıkıntı yok, tamam mı? Anlatabiliyor muyum?
Ne yani bu savaşın galibi Doktor Burak değil mi?
Bence boş konuşuyor şu an Hakan. Oğlum nasıl ölmüyor bu? Hakan kaç canın var lan?
Abi çok azdı. Adam öldürdü zaten şimdi senden sonra.
Abi AWP ile vuruyorum ölmüyor bak. Hakan artık hack'i bırak artık bir an önce, tamam mı? Yeter artık.
Abi bence de yani lütfen.
Lan oğlum sen yapıyorsun hack'i, ben niye bırakayım?
<laughs> Bilemiyorum artık. Yani ikidir kafana sıkıyorum <laughs> ölmüyorsun.
Burak, headshot'ı yemeye hazır mısın?
Abi almadım efendim canım benim. Hazırım kanka, bana headshot at. Al kanka.
<laughs> Ya olmadı be. Önümde çok engel vardı, seni göremiyordum.
Tabii ki kanka, öyledir kanka.
Bye.
Hakan. Hakan sen bittin artık, biliyorsun değil mi? Artık bir ölüsün Hakan.
Diyorsun.
Son anlarını yaşadığının farkında mısın bilmiyorum ama. Allah'ım vuramadım. Allah'ım yine vuramadım ya.
Ayda.
Vuracağım demiştim Hako.
Abi çok az canın kaldıydı değil mi?
Evet canım benim.
Kaç canın kaldıydı orada?
5 canım kaldı. Ne bileyim lan, bilmiyorum ki. Şimdi uzaklarda dara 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 eller ağlıyor.
Oha ya, bir dur da. Oğlum yanındaki adamı niye vurmadın Burak?
Hainler beni kumpasa düşürüyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yalnız yine takım benim birincisiyim ama karşı takım yeniyor çünkü bizim takım fitliyor yani.
Oo bir yerden
Şimdi yine takımına mı laf atıyorsun Burak?
Lan demin diyeni duydunuz değil mi Buğra bak Hakan. Bak Buğra yeter artık, tamam mı Buğra? Artık bak yeter. Güzel.
Abi ya tam vuracakken ay asist kralı ay vuramadım.
Ay Hakan.
Abi headshot yemişim ya.
Ah Buğra.
Asist kralı dedi bana ya.
Sen bir kralsın Hakan.
Evet arkadaşlar. Evet 25 yapacağım ve dönüp arkama bile bakmayacağım. O kadar söylüyorum size.
Bir gideceğim, vuracağım.
Ne diyorsun lan?
Hey Burak'cığım, seni gerçek sahalarda da su tabancası savaşlarımıza bekleriz.
Kardeşim ben her türlü savaşa varım biliyorsun çünkü ben Doktor Burak'ım yani. Zaten ben genelde savaşların galibiyim.
Tamam o zaman. En kısa zamanda İstanbul'a geliyoruz kanka. Kendine bir tane su tabancası al. Bizim
Gel kardeşim. Yalnız biz su tabancasıyla değil gerçek tabancayla oynarız kardeş.
kardeşim, biz gerçek tabancalara karşıyız.
Hayda.
Kardeş niye siz...
Kardeşim, savaşa karşıyız.
Abi bak vay lelelelele. Bak ikidir beni vuruyorsun çocuk. Bak 4 kere vurmuşsun. Seni bitiririm vay lelelele.
Oo!
Oğlum yanımdan birisi düştü Hakan, ne yaptın lan? Haydi Burak.
Abi çıkarsana kafanı ya. Ayda.
Abi bu nedir? Herkes uzaktan sallıyor ya. Vallahi ya bırak artık yani. Gerçekten cana batak yeter.
Ağlayacaksan oynamayalım.
Yani abi
Ya sus ya
Ağlayacaksan çık
lütfen.
bebe ya.
yani. Tamam.
Sus ya bebe misin nesin ya?
<laughs>
Ağlayacaksan oynamayalım kardeşim. Tamam mı? Geliyorsunuz da oynayalım diye bize.
Burak skorun kaç? 17. Benim skorum kaç? 19. Sus. Sus da artık kendini yorma.
Ha, az önce de benim sahnem iyiydi.
Ya Burak tamam. Tamam tamam Burak. Burak tamam.
Oğlum kessene sesini, ben sustum.
Burak tamam. Abi adam.
Gel uzun göle gel, uzun göle gel. Bekleriz hadi hadi.
Kardeşim adamlar çok, çok uzaklarda bekliyorlar, göremiyoruz ya.
Uzaklarda arama çünkü sen kalbimdesin hadi.
Oo.
Bu bir teklif mi kanka?
Taht kurmuşsun yüreğime. En güzel yerindesin.
Ne diyorsun Burak?
Şarkı uzak.
Burak neyin peşindesin?
Ya.
Arkadaşlar Burak gördüğünüz gibi bana çıkma teklif etti.
<laughs>
Böyle bir insan artık ne diyeyim bilmiyorum yani. Kim kimi daha çok vurmuş Burak ha?
Oğlum sen daha...
Gördük 9'a 5. Konuşma çok daha fazla.
Ya illa vurulmak istiyorum diyorsan gel kardeşim.
Oo ne koydum la sana ben öyle.
Ben senden önceki arkadaş.
Ama. <laughs>
<laughs>
Bu arada arkadaşlar beni Zula'dan ekleyebilirsiniz.
Kabul etmiyor.
Abi
<laughs>
<laughs>
kabul ediyorum. Ne demek kabul etmiyorum? Demin bir arkadaşımız mesela reddetti. <laughs> Arkadaşlar yani genelde arkadaşlarla biz oynuyoruz.
Abi ya. Nasıl öldü?
Birlikte oynuyoruz. Burak çok ölmek istediğinde diyor ki Burak gel diyor, beni biraz vur diyor, öldürüyorum.
Bizim takım... Ya oğlum çok konuşma. Şu videoya...
Bak gördün mü? Şimdi daha da konuşma artık.
Ya Burak almışsın AWP'yi, pusuyorsun orada. Ondan sonra geliyorsun laf diyorsun. Ya bari utan utan, alma o silahı.
Şu an utanıyorum kalk.
Utan, bence de utan. Ben olsam oyunu silmiştim yani şu an utancımdan.
Vallahi utancımdan yerle yeksan oldum şu an.
Burak abi hiç yakıştıramadım ya. Nasıl bir öldürmedir o?
Vallahi çocuklar bizde ortam böyle. Şimdi ortam böyleyken yapacak bir şey yok biliyorsunuz.
Ya hay senin hat.
Ne alaka? Hat mat ne alaka şimdi yani?
Lan arkadaşın, takım arkadaşın senin, daha takım arkadaşın anladın mı?
Şimdi bu lafa neyse yani çok da Buğra'nın artık üstüne gitmeyeyim. Yalnız kaçıncıyım ben? <laughs> Yine birinciyim ya. Üstadım ben bu oyunda ya.
Ay adam yok dur.
Oo! Azer Bülbül vurdu la beni.
Oyda.
Azer Bülbül bana ne yaptın oğlum sen?
Sen mi öldün abi orada? Vallahi ceylan gibi indin abi ya.
Ben öldüm koçum. Vallahi ceylan gibi sekerekten löp löp yiyerekten ya.
Oy.
Oğlum bu harita tabanca haritası. Trabzonlusun, Karadenizliysen alacaksın polisliği geleceksin.
Vay.
Ya bakayım.
Evet arkadaşlar bizim Buğra yine boş yapıyor.
İyi mi?
Çok da bir şey demek istiyorum.
Vay Trabzonlar, yorumlara bekliyorum kardeşlere.
26 kişi olmuş, 30'da bitiriyorum. 30'da bitiriyorum abi, 4 kişi.
4 kişi bak şimdi biz oyunu bitiriyoruz.
Abi yüzde bitiyor. 2 tane kill kaldı. Bir son.
Ne diyorsun lan, öyle deme dur. Zaten yeniliyoruz.
Allah kahretsin.
99 ve oyun bitti. İzcici.
Hadi kazandım.
Evet arkadaşlar.
Burak'cığım,
Ben.
Bilerek Buğra şimdi skor kazansın diye, Buğra bilerek skor kazansın diye yenildim.
büyük ye, büyük konuşma. Ya
Ama bence güzel bir maç oldu. Bu videoyu biz burada bitirelim.
tabii ki de güzeldi.
Videomuzu efendim izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bay bay.